Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Talking Tom Friends oyunu oynayacağız dostlarım. Bugün sanırım gerçekten artık bu oyunun çığırı açtı artık arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum neredeyse ama biliyorum ama her seferinde bu bir öncekinden daha fazla bir garip olay oluyor. Bugün sanırım Tom'la Angela evlenmiş arkadaşlar. Gene öyle bir şeyler gördüm. Bunları genelde yurt dışındaki kanallardan görüyorum. Bazı arkadaşlarım da bunu videoları çekiyor arkadaşlar. Bugün bakalım onu göreceğiz. Ben de ikisi de açık olduğu için, Tom da Angela da şu an bende oyunda olduğu için arkadaşlar bugün görebileceğiz diye düşünüyorum. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Tom Friends oyunu istiyorsanız, daha çok bu şekilde gizemli video çekmemi istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve ben sizin için video açarken aranızda video açarken değil oyunu açarken <laughs> aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa aşağıdan kanalıma abone olurlarsa gerçekten çok sevinirim. Aşağıda da iki tane sosyal medya hesabım çıktı. Takip etmediyseniz takip ederseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz dostlarım. Daha fazla video tutmadan şu oyuna girelim. Bakalım bu sefer de dedikleri gibi bu dedikleri doğru mu arkadaşlar, onu bir görelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza giriyorum. Ekran kaydını bu sefer buraya vermek istedim. Bu sefer buraya verdim. Şimdi ekran kaydını oraya verdim arkadaşlar. Şöyle ben de bir oturayım buraya. Şimdi biliyorsunuz bu oyunda yapmamız gereken klasik birkaç hamle var arkadaşlar. Önce yapmamız gereken şey bunlara bir bakıcılık yap. Yanlışlıkla oyunu kapattım herhalde. Şimdi bunlara bir bakıcı, bakıcılık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Önce bir e, şu oyuna girebilirsem inşallah. Önce oyuna girmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Ben oyuna girmekle uğraşırken aranızda bak hala videoyu beğenmeyen görüyorum onları. Ayıp ediyorsunuz. Videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Benim oyunum gene klasik arkadaşlar, biliyorsunuz yine silindi. Emin misin? Evet. Benim oyunum yine klasik silindi arkadaşlar, biliyorsunuz her seferinde bu oyun siliniyor. Ben her seferinde geri yüklüyorum. Bir önceki videomda kaydı tamamen silinmişti arkadaşlar. Yani bir önceki kaydı dönememiştim. Ama şu an o kayda geri döndüm arkadaşlar. Bir sticker paketim daha varmış, önceden açmamışım. Bunu da bir açalım şöyle. Hop, yeni yeni bir şeyler çıktı. Suret muret diyor. Gene garip garip bir şeyler bulduk arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel şeylerdir. Derken oyun ne oluyor lan? Tamam. Hadi şu stickerları bir yapıştıralım arkadaşlar. Bu stickerlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani bu stickerları tamamladığım zaman ne olacak veya hani bir şey olacak mı bilmiyorum. Ama umarım bir şey oluyordur ya. O kadar tamamlıyoruz, o kadar sticker çıkardık diye seviniyoruz. Umarım mantıklı bir şey vardır. Ya da işe yarayan bir şey vardır arkadaşlar. Neyse çıkalım. Tamam, stickerlarımız bitti arkadaşlar. Şimdi selamünaleyküm Tom, nasılsın? Tom bayağıdır görmüyorduk ha. Merhaba Angela. Ee, Angela da burada, Tom da burada. Tamam. İkisi de burada. Bu da Blender'a gitmek istiyormuş. Tamam, seni de Blender'a koyalım. Ee, bunu da koyalım, bunu da koyalım. Yine bir mix yaptık arkadaşlar. Yine bir mix yaptık. Bakalım mixi beğenecek mi? Al bakalım. Şimdi izliyoruz bakalım beğenecek mi? Şişti yine. Niye hep bu klasik ya? Hep klasik arkadaşlar. Hep, hep bu çıkıyor nedense. Tamam çıktım ya. Hiç eğlenmedim şu anda. Çünkü zaten ne olduğunu biliyordum. Hep aynısı oluyor. Tamam. Tom temizlik yapıyor. Neyse otobüs bileti verdi. Otobüs de dolmuyor lan. Yeterli şey yok diyor. Tamam. Ee, Angela ne yapmak istersin? Angela, Angela Tom'la görüşmek istiyor ama Tom'un şu an işi var Angela. Tom, ay Angela Tom'la pardon ya Tom işini hallederken biz de Angela aslında şöyle oynabil, oynayabileceği bir oyuncak verebiliriz ama benim adam gibi hiç oyuncağım yokmuş ki. Allah Allah. Tom şu an meşgul Angela. Tom temizlik yapıyor ama temiz, Tom'un temizliği doluyor mu? Ay doluyor, tamam.
O zaman Tom temizliğini bitirsin. Angela sen de o sırada başka bir şey yapsan olmaz mı ya? Ee, şarkı söyle veya şuradan puan toplayalım sana. Tamam. Ya ben bu hala bu oyunda nasıl e, bu Angela, pardon Ginger falan, bu Talking Ben, Talking Becca bunlar ne zaman gelecek bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum ya. Bana şunu öğretin. Bu Becca falan ne zaman gelecek arkadaşlar? Bu ne? Evet, tamam. Bunlar ne zaman gelecek? Bana şunu öğretin ya. Bak mesela buraya çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. Bak bütün karakterler kilitli. E, kalan dört karakterin hepsi kilitli ve ben bunları nasıl açacağım gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Bana şu karakterleri açın ya. Ya neyse parası verelim açılsın ne olur ya. Vallahi açamıyorum da ya. Nasıl açılacağını bilsem basacağım parayı açacağım da bilmiyorum bilmiyorum nasıl açılacağını bilmiyorum. Bana bir öğretin şunu arkadaşlar ne olur. Yorumlara yazın ya. Vallahi bak yorumlara yazın, bir sonraki videoda yoruma koy, şey videoya koyacağım o yorumu. Bana şunu öğretin. Şimdi sanırım gece oluyor. Burada sandık var mı? Sandık ne işe yarıyor? Ana. Aa. Ana. Ana. Vay. Dur etrafı kişiselleştiriyorum. Böyle bir şey mi varmış? Şu an evet. Bunu muhtemelen hepiniz biliyordunuz ama ben bilmiyordum arkadaşlar. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım bilmiyordum. Ama benim de zaten çok bir şeyim yokmuş arkadaşlar. Hiçbir şeyim yokmuş hatta. Çok bir şeyim değil, hiçbir şeyim yokmuş. Her şeyi kişiselleştirebiliyormuşuz ama e, tabii benim hiçbir şeyim olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Evet. Pekala. Sadece şuraya bir tahta ekledim. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bakın artık bir tahtamız var burada. Havuza mı girmek istiyorsun? Tom'dan vaz mı geçtin? Tom sen ne yapmak istersin? Angela'yı beklettik. Angela sıkıldı arkadaşlar. Yani şimdi bu da Angela ile görüşmek istiyor. Tamam sen de havuza gir, Angela ile görüş. Nasıl, mantıklı mı? Aa, bu havuz oyunu çok hoşuma gidiyor. Dur havuz oyunu oynayalım. Neredesin? Bak şimdi pat. Hop kazandım. Bu oyun zevkli ya. İnternete bağlan. İstemiyorum internete bağlanmak. Devam. Tamam istemiyorum. Ya internete bağlanmadan oynayamıyor mu? Allah kahretsin sizin gibi oyunu ya. Ben oynamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü internete bağlandığım zaman üç saniyede bir reklam çıkıyor. Ben de o reklama çıkmak istemiyorum. Aa, çıkıyorlar. Tamam çıktılar. Okey. Senin puanını aldık. Ee, okey. Tamam ne yapacağız? Buraya mı geleceğiz? Tamam. Puanlarımız doldu. Süper. Ha top. Aç bakayım yirmi gold. İyi, iyi beş yüz. Oo kale male bir sürü şey geldi arkadaşlar. Tamam Angela'da bir şey var mı? Angela'da bir şey yok. Tamam. Tamam. Alalım puanımızı. Alalım puanımızı. Otobüsümüzü dolduruyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün yolculuğa çıkabilecek miyiz? Angela, Tom ne yapmak istersiniz? Angela nereye gidiyor ki? Angela sallanıyor. Angela hayatından memnun. Angela kalk. Angela'yı fırlattılar arkadaşlar. Angela temizlik yapmak ister misin? Angela yine sallanmaya gidiyor sanırım. Yok. Angela sallanmaya gitmiyor. Niye bu kadar ayrı duruyorlar oğlum? Bunlar evlenmedi mi güya? <laughs> <laughs> Neyse. Allah Allah. Neyse. Ne yapıyorlar? Tam temizlik yap bari boş boş etrafa bakınca hani. Hiç öyle mutsuz mutsuz bakma etrafa. En azından temizlik yap değil mi Tom? Tom biz de oyun oynayalım hadi. Tom zaten temizliğini yaptı. Tom. Gel bakayım gitara başla bakayım, gitar oyunu nasıl bir şeymiş. Gitar oyunu bilmiyorum. Ha bu da mı aynısıymış? Bu şey ya. E, bunu mikrofona da verdiğim zaman, buna da verdiğim zaman aynı oyun. Tamam. İkisi de müzik aleti, müzik aleti değildi aslında. Hani müzikle alakalı şeyler olduğu için olabilir. Çok yavaş. Biraz daha hızlanabilir miyiz lütfen? Çarpı iki oldu. Ha biraz daha hızlan. Biraz daha hadi. Çarpı üç, beş bir şeyler istiyorum. Hop hop çarpı üç oldu. Hop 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 hop. Ding, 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 ding. Şu an çok sıkıcı arkadaşlar. Hiç eğleniyor, ya eğleniyor gibi gözüküyor mu bilmiyorum ama hiç eğlenmiyorum gerçekten. Çünkü çok yavaş. Biraz da böyle hızlı olsun. Biraz da böyle beni yorsun istiyorum ama bitti. Tamam. Teşekkürler. Hayır, daha fazla oynamak istemiyorum. Hayır. Teşekkürler. Puanını alalım gidelim. Angela şuraya yani şu kadarcık yeri temizleyemedin ya Angela. Şu kadarcık yeri temizleyemedin yani. Ne diyeyim ki sana? Vallahi ne diyeyim bilmiyorum. Neyse. Tom. Tom bak kaldık baş başa Tom. Tom'a yakınlaşabiliyoruz mu? Yok. <laughs> Yakınlaşabiliyoruz mu derken kafamı yakınlaştırdım. Yakınlaşamıyoruz sanırım Tom'a. O zaman Angela'yı bekleyeceğiz. Angela bitir artık şurayı be. Hadi yeter. Biz de etrafı inceleyelim. Bak bazen böyle etrafı incelediğimde böyle karakterler böyle garip garip gizemler ortaya çıkıyormuş arkadaşlar. Ben böyle etrafı gezerken böyle kameraya falan baktığım için ekranı görmüyorum. Onu siz yorumlara yazmışsınız. Gene böyle gözümden bir şey kaçırırsam, ben biraz bakar körüm biliyorsunuz arkadaşlar. Gözümden bir şey kaçırırsam yorumlara yazın. Şöyle gezdiğim zaman bazen etrafta bir şeyler gözüküyormuş. Ben görmüyorum onları tabii. Tom hasta oldu. Tom durduğun yerde nasıl hasta oldun Tom? Yani oturduğun yerde hasta oldun. Burundaki sümüğü bununla çekebiliriz bence. İşe yarıyor değil mi? Bence yarıyor. Evet, komple Tom'u ortadan kaldırdık arkadaşlar. Hastalığı geçmiyorsa komple ortadan kaldıralım. Tamam. Sanırım iyileşti ha. Evet, Tom iyileşti arkadaşlar. Angela da sonunda temizliği bitirdi. Oh be. E ne yapacağız şimdi? Oyun oynayacağız. E o kadar tamam. Angela oyunu bırakabiliriz arkadaşlar. Angela o kadar temizlik normal. Onca aa biliyorsun bu her videomda oynuyorum bunu arkadaşlar. Bu şart. Her videomda oynamam gerekti bu videoyu. Şey bu oyunu. Her videomda oynuyorum. Çünkü niye? Zekamızı geliştiriyoruz. Şimdi bunu buraya. E, bunları ay oraya değildi, yanlış tıkladım ya. Fazladan hamle kullandım. Olsun. Olsun. Bu da tamam. Şöyle. Şöyle. Bunu da buraya. Bunu buraya. Ardından bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tada! Altı hamlede. Ya bak. Bu bunlar bu oyunlar zeka oyunları arkadaşlar. Bunları oynamanız gerekiyor ki beyniniz gelişsin. Bak şu an beynim gelişiyor, hissediyor bak. Artıyor şu an, beynimde bir gelişme var. <laughs> Hissediyorum şu anda. Şimdi bunu da buraya koyalım, bunu da buraya koyalım, bunu da buraya koyalım, yeter. beş seviye oynuyoruz. Her günlük dozumuzu aldık arkadaşlar. beş dozumuz, beş doz diyorum. beş bölümümüzü oynadık, tertemiz seviyemizi aldık, kazandık, çıktık. Tom. Tom da boş, boş boş geziyor. Otobüs puanı çok az kaldı arkadaşlar bakın. Böyle çok az çizgi, böyle kıl kadar kaldı. Ee, Ben de oynayacağım. Aynen heh, tam bunu istiyordum. Hop. Şimdi gol atarsam like atıyorsunuz. Gol attım, like atıyorsunuz arkadaşlar. Gol atarsam abone, abone oldunuz. Gol atarsam yorum, onu da yaptınız. Adamsınız. Tamam, beş gol atıp çıkıyorum arkadaşlar. Tamam. Ama beş golümüzü attık, yine çıkıyoruz. Günlük dozumuzu alıyoruz. Her yerden günlük dozumuzu almamız lazım ki ki otobüsümüz doldu. Hadi gidelim. Let's go. Woo! Tamam. Şimdi nereye gitsek acaba? Ee, hadi top şey spor malzemeleri satan yere gidelim. Şimdi aa gittiler, ikisi de gittiler. Tamam. Şimdi buradan bir şeyler seçelim bakalım şöyle hop. Ee, şöyle biraz kaydıracağım. Oo, dandik toptan Messi çal. <laughs> Bir tane sticker paketi çıktı. Hop bir tane daha. Seçtim. Çimen o ne lan? Bir şey çıktı ama.